Atıyor. Evet başkanım. Önce kullanın başkanım, sonra. Azıcık kullan. Ha şey mi var? Merhaba.
Böyle çıkarken rica etsek hanımefendi. Başkanım, Sayın Başkan buradayız efendim.
Oldu.
Buradan hemen alayım. Buradan alayım.
Dur.
Şurada duracak.
Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum. Benim adım onunla barıştıracağız. Bununla bilmem ne konuşmayın. Lütfen bak camiye ben gitmem. Siz bilmediğiniz konularda şey kesmeyin. Benimle konuşursunuz. Ben size derim ki benim yaptığım konuşun, yapın derim, o zaman yaparsınız. Ama benim adıma ben tanımıyorum, bilmiyorum, çıkıyorsunuz. Onunla barıştıracağız. Bununla bilmem öyle ayıp. Ayıp şey. Ben sizin adınıza konuşuyor muyum? Hayır. Hayır, sakın ha. Hata. Tamam.
Evet, benim adıma yorum yapmayın, benim adıma konuşmayın, böyle bir barıştırma gibi bir şey de yapmayın diyor. Şekip Mosturoğlu'nun başkan seçilmesi, Uğur Dündar'ın veda etmesi, farklı kişilerin girememesi, Vefa Küçük'ün çekilmesi neticesinde Şekip Mosturoğlu'nun başkan seçilmesinin karşılığı Fenerbahçe'de nedir? Yani tam Aziz Yıldırım'ın da tekrar bu işe soyuncu anlamını taşır mı?
Aziz Yıldırım'dır. Bence taşımaz.
Neden? Girmeyeceğini mi düşünüyorsun Selim abi?
Öyle düşünüyorum. Öyle girmeyeceğini düşünüyorum.
Sence Ali Koç devam edecek mi?
Edecek, Ali Koç'u bırakmayacaklar. Ali Koç'u Fenerbahçe kulübü bırakmaz.
Ama ortada bir 6 yıllık bir hazine öykü var. Bir başarısızlık var. Bu şartlarda nasıl daha devam edecek? Yani sadece para vererek mi başkanlıkta kalacak?
Yok. Yok, para vererek değil de Fenerbahçe kulübünü futbol takımı hariç hepsinde bir şampiyon olan bir kulüp haline getirdi. Tamam mı?
Ama Aziz Yıldırım döneminde de vardı o şampiyonluklar. Basketbolda kadın, işte erkek, voleybol, amatör branşlarda iyiydi.
Bir senede bütün hepsini getirdi ama bir senede hepsini şampiyon haline getirdi.
Ama bu işin şeyi, en tepe noktası futboldur.
Tabii ki futbol. Ben futbolu söylüyorum sana.
Ha. Baskette her gün
Ama bugünkü şartlar, bugünkü şartların zorlukları ortada iken ortaya da bu sene çok iyi bir takım koymuşken hatta seneye Dün söyledim ben bu lafı. Tamam mı? Bir tane üç tane çok iyi oyuncu alacağını söylemişken tamam, bunları duydum. Şöyle teyit etmediler ama duydum. Şimdi böyle bir durumdayken Fenerbahçe Kulübü Ali Koç'u bırakmaz. Bırakırsa çok zor günler bekler.
Çok zor günler bekler.
Abi Saadettin Saran aday olur mu? Oldu mu ya da?
Oldu.
Ha, resmi oldu mu Serhat?
Oldu.
Ama şöyle oldu.
Ha yok bilmiyorum. Hani o şey için soruyorum.
Ali Bey yapmazsa, Ali Bey devam etmezse
İzin ver. Öyle mi?
Belki o fikri de değişebilir. Şu anda öyleydi en son. Ama ben adayım dedi.
Ha yani.
Çünkü neden dedi?
Dedi artık. He.
Ali Koç ben aday olmayacağım dedi diye dedi.
Evet sen ol mu dedi. Öyle bir şey vardı herhalde başta sonra.
Hayır.
Ha öyle bir şey yok.
Onu da demiş olabilir. Destekler desteklemez ki öyle bir şey söylemedi. Ben aday değilim dedi.
Değilim dedi.
Aday değilim deyince de Fenerbahçe'de de Haziran başında bir kongre olacağı için Saadettin Saran ben adayım dedi.
Açıkladı artık.
Net açıkladı.
Tamam.
Ve işte İstanbul Ticaret Odası'ndan istifa etti filan. Bütün hazırlıklarını, altyapısını kurdu.
Kurdu.
Bütün ekibi, yönetimi hepsi belli. Kurulları belli.
Peki Aziz Başkan şu soruyorum sana, şöyle soruyorum.
Evet, sor.
Hani aydınlatalım hem de biz de tartışalım Selim abi ikinize.
Tabii tabii aynen. Evet.
Peki Aziz Başkan şöyle bir şey dedi mi, bu gerçek mi? Saadettin Saran aday olursa ben olurum dedi mi demedi mi?
Dedi.
Ha dedi.
Evet. Onu Sayın Mahmut Uslu bana dedi. Aziz Bey dedi ki dedi bu kulübü Saadettin Saran'ı asla bırakmayacağım.
Sana dedi mi? Heh.
Ve o çıktığı zaman o zaman görüşeceğiz onunla dedi.
O zaman
Yani ben onun karşısına tabii çıkacağım o zaman dedi.
çıkacağım dedi.
Ama Ali Bey devam ederse ben Aziz Bey'in çıkacağını düşünmüyorum.
Ederse
Ama şartlar değişebilir. Şu anda hani son maçta diyelim ki Fenerbahçe içeride Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra kimle oynuyordu?
İstanbulspor.
İstanbulspor maçında yönetim istifa, yönetim Ali Koç istifa diye bağırır. Ali Koç da veda eder. Ben bırakıyorum kardeşim der.
bilemezsin tabii.
Ondan sonra Saadettin Bey'in adaylığı geçerli olur.
Futbol değişik. Geçer olur.
Karşısında da Aziz Yıldırım %3 çıkar.
Kim kazanır Selim abi öyle bir şey olsa tahminin var mı kafanda? Yani tabii zor sorular da bunlar, bilemiyorum.
Ben şöyle söylerim. Futbol çok değişti. Şartlar çok değişti. Tamam mı? Herkes mutlak başarılı olsun diye geliyor oralara. Ve şöyle söyleyeyim, Saadettin de çok iyi bir Fenerlidir. Tamam mı? İyi bir çocuktur. Ama çok zor işler bu.
Çok zor iş.
Ama Selim abi yani şimdi öyle bir şey ki yani şimdi Koç'tan sonra yani Ali Koç'tan sonra kaldırmak da bu kadroya bir tane yeni 3 tane oyuncu diye alacaksın diye alacak diyorsun.
Zor iş. Çok.
Anladın mı? Bu kadar pahalı oyuncular falan var, anladın mı? Öyle ekonomik olarak da yani o kadar şeyi
Ama onu diyor Selim abi.
Şey için söylüyorum.
kaldırmak çok zor.
Ali Bey için söylüyorum.
Ali Koç ben bırakmaz diye düşünüyorum abi.
Ben Ali Koç için söylüyorum.
Ha, Ali Koç aynen.
Anladın mı?
Ben öyle sordum, o dedi ki Selim abi sorunca ha.
Ha. Şöyle bir laf duydum dedim, böyle böyle bir şey diyecek diye. Ben size bir şey söyleyeyim. Kurduğu takım çok iyi bir takım bu sefer. Fenerbahçe takımı çok iyi bir takım.
Ben sana Fenerbahçe seni,
Hoca abicim o takımı dediği gibi oynatamıyor abi. Anladın mı? Performans alacak şey. Tamam Galatasaray'ın peşinde geldi. Konferans liginde bir yere geldi. Ya zaten o Yunan takımıyla abi ya. Nasıl elenmez adam?
ben sana bir şey söyleyeyim.
Sen peki bir Galatasaraylı olarak Ali Koç'un devam etmesini ister misin?
Kafayı yedim. İsterim abi ama isterim. Neden istemeyeyim abi?
Ama sen bir yıl boyunca hep Ali Koç'a en ağır medyada eleştiriyi yapan, bırak git, gitmen lazım, git, terk et falan deyip ağır eleştiriler getiren.
İsterim ama sevgili kardeşim ne yapayım? Ya o kadar da gaddar değilim. Yani neticeler ne olursa olsun ya saygın ve ailenin bireyi.
Bugün herkes.
Anladın mı? Başarılı olmasını isterim abi. Önümüzdeki sene gitsin şampiyon olsun.
İlk defa duyuyorum bu lafları senin ağzından.
Yapsın yani. He?
İlk defa duyuyorum senin ağzından.
Sevgili kardeşim ya, yani ne yapayım ki?
Tamam ya, güzel de insanlar değişebiliyor, onu diyorum.
Yani
Bak daha önceki Gökmen'le şimdiki Gökmen arasında bir fark var.
değişebilir değil, ben öyle.
Daha önce çok daha Ali Koç'a negatif dedin.
Sevgili
Şimdi diyorsun ki devam etmesini isterim diyorsun.
kardeşim, Fenerbahçe'nin başarılı olması Galatasaray'ı da ilgilendirir. Herkesi ilgilendirir. İkisi takımın.
Tamam, Ali Koç'ta da demek ki başarılı olacağına inanıyorsun Fenerbahçe'nin.
Diğerlerinin de zaten ikisi başarılı olduğu süre bir o bir o falan aşağıdakiler telef olur.